Bardaktan boşalırcasına yağmurun ta kendisi şu anda Elmalı'da ve Er Meydanı'nda değerli izleyiciler, bu görüntüler altında İsmail Balaban ve Ali Gürbüz hayatlarının en zorlu mücadelelerinden birini yapıyor. Ali Gürbüz çekiyor şu anda. üç yaparsa Orhan'ın rakibi.
Ali Gürbüz iki numara.
Karşılaşmadılar.
iki bin on üç iki bin on yedi yılları tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Elmalı Akçay'dan İsmail Balaban geliyor.
Büyük heyecan. İsmail Balaban, Ali Gürbüz'ün mü yoksa Orhan Okulu'nun mu rakibi olacak?
Acayip heyecanlıyım, inanılmaz.
İsmail Balaban bir numara.
Ali Gürbüz, İsmail Balaban derbisi. Tarihi Kırkpınar'da olduğu gibi.
Nedim Gürel geliyor Kocaeli Gölcük'ten.
Ümit Öztekin ekranlara geliyor. Onun heyecanı herhalde gülümsemesi.
Nedim Gürel üç numara.
Olay var olay der gibi sevgili izleyiciler.
Baş pehlivanlarımız hemen sıraya geçelim.
Ve Nedim Gürel Orhan Okulu'nun rakibi oldu. Yarı finalde
altı yüz altmış altıncı Tarihi Elmalı Yağlı Pehlivan güreşlerinde İsmail Balaban Hamza Köseoğlu karşılaşmasını kazanan İsmail Balaban adını yarı finale yazdırdı. Diğer tarafta Ali Gürbüz Hüseyin Gümüşalan mücadelesinde Ali Gürbüz kazandı ve yarı finalist oldu. Orhan Okulu Kürşat Korkmaz'ı yendi yarı finalde ve Turan Balaban da Nedim Gürel'i mağlup ederek adını, düzeltiyorum, Nedim Gürel de Turan Balaban'ı mağlup ederek adını yarı finale yazdırdı ve Orhan Okulu'nun rakibi oldu.
heyecan fırtınası başladı. Evet, Orhan Okulu ve Nedim Gürel mücadelesi kasnak ve paçalarla devam ediyor. İsmail Balaban bir an tek dalmak istedi. Kasnağa uzandı. Sert ele selele karşılık buldu. Çok güçlü kasnak tuttu. Tek daldı. Bastırabilir mi? Kaçırdı.
Gerçekten de inanılmaz bir pozisyondu. Son anda ellerinin arasından kaçırdı sevgili izleyiciler.
Evet, Orhan Okulu baskı uyguluyor. Nedim Gürel de şu ana kadar baskısına karşılık verdi.
Şu anda puanlamaya geçildi. Şu anda puanlamaya geçildi. Normal süre bitti. Şu anda inanılmaz kritik bir an var sevgili izleyiciler. Bu puanlamada iki puan üst üste alan kazanacak değerli izleyiciler.
on saniye önce başladı puanlama sevgili izleyiciler. Şu anda değerli güreş severler yarı final mücadelesi sürüyor. Kaybeden yok, kazanan yok şu anda. Bir ihtarı söz konusu Orhan Okulu'nun ve Ali Gürbüz'ün ayrı ayrı yaptıkları karşılaşmalarda yarı finalin iki mücadelesi şu anda devam etmekte. altı yüz altı, altı yüz altmış altıncısı düzenlenen Er Meydanı'nda sevgili izleyiciler. Elmalı Yeşil Yayla Yağlı Pehlivan güreşlerindeyiz.
Evet, zorlu mücadelede ilk dakikalar birbirlerini tartacaklar puanlamada. beş dakikalık normal süre ama büyük olasılıkla uzatmalara gidecek son anlarda. Neler yaşanacak?
Dramatik mi biter? Bilemiyoruz ama kaybeden isimlerin çok ciddi problem yaşayacağı kesin. Kariyerlerinde altı yüz altmış altıncısı düzenleniyor. Tarihin en eski spor organizasyonundan bahsediyoruz.
Deste küçük, deste orta boyu, puanlama saatiniz gelmiştir. Kule önüne gelin.
Şu anda İsmail Balaban'ın sevgili izleyiciler kurdelasını görüyorsunuz ayağında.
Her zaman kırmızı kurdaleyi bağlar İsmail Balaban. He, her zaman da on üç numarayı çeker İsmail Balaban.
Diğer tarafta da Nedim Gürel'de var.
Böyle bir durum söz konusu.
İsmail Balaban yaklaşmaya çalışıyor. Baskısında sanki bir kırılma var.
Puanlama artık burada yakalanabileceği tıpkı Kırkpınar'daki gibi alanların dışında kalmak istiyor İsmail Balaban.
Ali Gürbüz de yapmış olduğu mücadele puanlamaya kadar taşındı. otuz dakikanın üzerine beş dakika puanlama mücadelesi. Burada da eşitlik bozulmazsa, birbirlerine üstünlük sağlayamazlarsa o zaman soluğu süresiz uzatmada alacaklar. Az önce demiştim ya, çileştirmenin biraz daha tempolusu yağıyor yağmur diye. Şu anda bayağı bir hızlandı. Sağanak yağışa henüz geçmedi ama o hava koklanmaya başladı. Orhan Okulu, Nedim Gürel, İsmail Balaban, Ali Gürbüz müsabakasında
Hava muhalefetine bakıldığında, çarpışmanın şiddetine bakıldığında inan Bilgehan, hangisi başpehlivan olursa anasının ak sütü gibi helal o altın kemer. Fazlasıyla hak ediyorlar, çok fazlasıyla. Her şeylerini ortaya koyuyorlar. İsmail Balaban Ali Gürbüz'ün sol paçasına ikidir hamle yapmak istedi ama uzanamadı.
Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Yarı finalin hemen ardından değerli izleyiciler finali başlatacaklar. Erken başlatacaklar finali. Çünkü ciddi bir hava muhalefeti söz konusu Elmalı'da şu anda.
Az önce Orhan Okulu çok sert bir sağ, sağ paçasını yakalamıştı. Nedim Gürel'in bir kez daha yakaladı. Dış kasnaktan ayağını taktı. Yenik mi düştü? Hayır, devam diyor. Bir puan aldı.
Sevgili izleyiciler, çok kritik pozisyon.
İnanılır gibi değil.
Tekrar tekrar izlemek lazım.
Tekrarını tekrarını VAR'dan izleyecekler.
İtirazlar var.
Açık mı düştü?
Sanki açık düştü.
Bunu izleyecekler. Ama eğer Nedim Gürel değil başka biri olsaydı sırt aşağı düşebilirdi işte burada. Yan kazık yan paçadan ayağını da taktı. Evet. Orhan Okulu açık düşürdü. Nedim Gürel elerek baş pehlivanlıkta finale çıktı Orhan Okulu.
Söylediğim gibi değerli izleyiciler, açık düştü bence de. O kadar netti ki hakemler de bunu bir kez daha V A R sistemiyle izleyerek ilan ettiler. Orhan Okulu kazandı. Adını finale yazdırdı. İşte tribünler, Orhan Okulu koşa koşa gidiyor. Dinlenmeye çekiliyor değerli izleyiciler.
Vay be, Orhan Okulu finalde.
Beş kez üst üste kazanmıştı şu ana kadar. İsmail Balaban bir anda ateşle oynadı sevgili izleyiciler. Ateşle oynadı. Son anda tekrar rakibin önüne almayı başardı.
Evet, Orhan Okulu altı yüz altmış altıncı randevuda bir ilke imza atmak için, efsane olabilmek için sadece bir final güreşine çıkacak. Evet değerli güreş severler, Ali Gürbüz İsmail Balaban mücadelesinde puanlamanın normal süresi beş dakikalık süre bitti. Artık uzatma devresindeler. İlk puanı alan Ali olsun İsmail olsun adını finalde Orhan Okulu'nun rakibi olarak yazacaklar.
Kasnaklara uzandı İsmail Balaban. Paçaya uzanmak istedi. Sağlı sollu paçaları aradı ama uzanamadı, yakalayamadı. Ali Gürbüz de karşı atağa geçti. Bir kez daha paçaya uzandı. İşte Orhan Okulu'nun finale çıkması ikisini de gerdi. İkisi de sonuca gitmek istiyor. Birbirlerini yakalamak istiyor ama bir ihtarla Ali Gürbüz puanlama mücadelesine devam ediyor. Sarı Fırtına İsmail Balaban karşısında.
Twitter'da yorumlar yağmur gibi devam ediyor. Burak Korkmaz demiş ki adeta altın kemer yemini etmiş gibi saldırıyor İsmail Balaban diyor. Nereden yazdığınızı da eklerseniz çok seviniriz arkadaşlar. Sosyal medyada ilçenize, köyünüze kadar yazın. Elmalı'yı yazarsanız ya da M Bilgehan Demir mention yaparsanız yorumları görebiliyorum. Elimden geldiğince okumaya çalışacağım, devam edeceğim.
Evet. İlk finalist Orhan Okulu beş yıl üst üste başardığını altıncı yılda da tekrarlayabilecek mi? Bu sorunun cevabını da yazabilirsiniz Bilgehan Demir'e.
Bir arkadaşımız da yerde bir sürü peçete var, onlar neden toplanmıyor demiş. Arkadaşlar onlar güreşçilerin yağlarını, gözlerinin etrafında yağlarını sildikleri şalapur bezi. O şu anda Er Meydanı'nın aksesuarı.
Evet, bir kez daha göğüs çaprazı için boşluk aradı. Ali Gürbüz atak yaptı ama İsmail Balaban hemen savuşturdu. Ali Gürbüz'ün bu atağını,
Göğüs çaprazı oyunlarıyla bilinen Ali Gürbüz bu kez bunu başaramadı. Budama ve göğüs çaprazında çok usta bir megastar.
evet, ikisini gözlemlerken kaybetti. Evet, kasnaktan paçaya uzandı. İsmail Balaban iki kasnakta bırakmıyor. O, şu anda bakalım kurtaracak mı? Evet, kurtardı. Bırakmadı. Paçaya uzandı. Ali Gürbüz bir kez daha koltuk altından kaçırdı. Helal olsun İsmail Balaban. Helal olsun Ali Gürbüz. İşte bu güreş. altı yüz altmış altıncı randevuda Tarihi Elmalı Er Meydanı'nda tarihi bir yarı final derbisindeyiz.
İkisi de mücadeleden dolayı birbirlerini tebrik ettiler. Budur işte, budur.
iki bin dört iki bin dokuz yılları Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığımızı yaptı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde Antalya'mız hizmet anlamında destanlar yazdı.
Yağmur umurlarında bile değil sevgili güreşseverler. Bu kadar kaygan bir zemin olmasına rağmen dikkat ederseniz çok ufak bir şekilde ayağa kaydığı İsmail'in ayaklarının ne kadar yere sağlam bastığını hesap edin artık.
Çok. Evet, tek daldı. Paçaya uzandı. Apış arasından geçmek istedi ama kaçırdı. Göğüs çaprazıyla sürmek istedi, kaçırdı.
Yaptığı hareketle tüh gitti dedi. Tekrar tekrar ikili ekranda vermek lazım.
Bir anda ateşledi silahını, tek kaldı. Ali Gürbüz apış arasından dolanmak istedi ama kaçırdı. Bunu deneyecek İsmail Balaban bir kez daha. Ali Gürbüz'ü oralardan yakalamak isteyecektir mutlaka.
Türkiye kilitlenmiş vaziyette dmax ekranlarına sevgili izleyiciler. Tribünlerde, er meydanında yaşanan bu coşku. Şu anda fotoğraflar geliyor.
Kasnağa uzandı mı? Hayır, kaçırdı Ali Gürbüz.
Yani otuz kişi, yirmi kişi yan yana, omuz omuza televizyonlarda bir araya gelip toplanmışlar ve izliyorlar. Bu gerçekten çok güzel.
Az önceki hamleden sonra şu anda ekranlara geliyor. Ekranın solunda, evet sağında bir anda apış arasından kaçırdı oradan. Şu anda Ali Gürbüz değerli güreş severler. Bu açığı nasıl verdim onu düşünüyor. Ama bir an önce güreşe dönmek durumunda İsmail Balaban da moral ve mental olarak yükselişe geçti diyebiliriz ama fiziksel olarak ikisi de yüzde elli yüzde elli güreş ortada devam ediyor.
İsmail Balaban'ın on santimetre daha önde olduğunu düşünsek olay bitmişti belki de. Her zaman söylüyoruz, hak eden kazansın. Bu dualı çayırda hak eden altın kemerin sahibi olsun. Orhan Okulu finale çıktı. Nedim Gürel'i mağlup etti, açık düşürdü ve adını finale yazdırmayı başardı. Son beş senenin kazananı, altın kemer sahibi. Bir kez daha kazanırsa Orhan altıncıyı kazanmış olacak. Bu da demek oluyor ki altı yüz altmış altıncı Elmalı Yağlı Güreşleri tarihinin en büyük başarısı olacak. yüz elli, iki yüz, üç yüz yıl sonra belki de sevgili izleyiciler Orhan Okulu diye bir efsane vardı. İşte o kazanmıştı denilecek. Şu anda ekranlarda görüyor musunuz? Bardaktan boşalırcasına yağmurun ta kendisi şu anda Elmalı'da ve Er Meydanı'nda değerli izleyiciler. Bu görüntüler altında İsmail Balaban ve Ali Gürbüz hayatlarının en zorlu mücadelelerinden birini yapıyor.
Uzun yıllar konuşulacak bir mücadele. Hiç vazgeçmediler, hiç pes etmediler.
Hava muhalefetini gözlemlediğimizde İsmail Balaban'a şunu sormuştum. Müthiş yağmur bekleniyor pazar günü. Ne olacak? Mola verir misiniz? Yani arenadan çekilecek misiniz dediğimde taş yağsa çekilmem dedi.
Tabii ki hakemlerin müsaade ettiği kadar devam edebiliyorlar. Kendi isteklerine bağlı değil bu olay.
Çünkü onların sağlık koşullarını da göz ardı etmez kule hakemleri. Türkiye Yağlı Güreşi'nin en önemli isimleri Ali Gürbüz ve İsmail Balaban. Evet, tabii ki galibiyetler, altın kemerler önemli ama onların sağlığından daha önemli hiçbir şey olamaz.
Herkes yukarı yukarı kaçmaya başladı şu anda seyirciler. Ön taraflar boşalıyor. Hani dedim ya bir kişilik yerde iki kişi var diye. Şu anda bir kişilik yerde dört kişiye çıktılar neredeyse. Asla terk etmez kimse burayı. Finali görmeden, birinciliği, altın kemerinin sahibini görmeden buradan gidilir mi? Kilometrelerce uzaklardan geldiler.
Tam bir saat oldu. Bir saattir bu dev derbi dmax ekranlarında nefes nefese ve soluk soluğa devam ediyor. Kasnağa uzandı İsmail Balaban. İki eliyle kasnağı vermek istemedi Ali Gürbüz. Sert elensele karşılık verdi. Yine ayrıldılar, yine ayrıldılar.
Adeta Sırat Köprüsü'nde bir karşılaşmadan bahsediyoruz.
Ali Gürbüz tek almak istedi. Sert bir boyundurukla karşılık verdi İsmail Balaban. Bir kez daha paçaya uzandı. Artık risk almaya başladılar. Dolanmak istiyor İsmail Balaban. Paçasına uzandı Ali Gürbüz. Ali Gürbüz mi İsmail Balaban mı ayrıldı?
Bir kez daha kaçırıyor sevgili izleyiciler. Üç noktayı gerçekleştiremedi. İki dizi bir eli ya da iki eli bir dizi yerde olsaydı şu anda kazanmıştı. Ama o kadar güçlü ki sırtında taşır gibi bir görüntü oldu adeta. Çok güçlü, yüz yirmi kilo.
Tekrarını izliyorsunuz. İsmail Balaban'la ayağa kalktı Bilgehan. Çok güçlü bir başpehlivan. İşte burada paçaya uzanmıştı.
Güreş severler, kıymetli konuklarımız.
Çok güçlü tuttu İsmail Balaban.
Meydanımızı
Bastırmak istedi ama sağ ayağını hiç bırakmadı. Ali Gürbüz vazgeçmedi, pes etmedi. Beline gelen İsmail Balaban'la beraber adeta ayağa kalktı. Ve bu kalkışla bir kez daha mental olarak güreşe şiddendi değerli güreş severler.
yıllarca Türkiye
Enselerine kollarını bağladılar yeniden.
Evet, kasnağa uzandı. Paçayı yakalayabilecek mi? Dış kasnakta mı? İki kasnağıyla İsmail Balaban paçaya uzandı. Kasnaktan sürüyor. Ayağa kaydı. Koltuk aldı, geçmek istiyor. Yüklendi. Kündeyi almak istiyor Ali Gürbüz. Apış arasından geçti. Kaçırdı mı? Hayır. Üstüne attı, yine kaçırdı.
Yine kaçırdı. Yine kaçırdı İsmail Balaban.
Ayakta alkışlanacak İnanılmaz bir performansla tribünleri coşturuyorlar.
Yine tokalaştılar. Helal olsun diyor İsmail Balaban Ali Gürbüz'e. Ali Gürbüz helal olsun sana İsmail Balaban diyor.
Zerre kadar konsantrasyon kaybı yok. Her şeyleriyle odaklanmış vaziyetteler. Vazgeçmiyorlar. Asla vazgeçmiyorlar.
Bir taraftan geliyor seller. altı yüz altmış altıncı tarihi Elmalı Er Meydanı'nda kıran kırana güreşler var. Alkış yapıyor.
Bırakmıyorlar. Tekrar tekrar izleyeceğiz ikili ekranda.
Bir anda paçalara uzandı.
Tekrar izliyoruz. Bakın el enselerle başladı her şey. Burada kasnağına doğru gitmeye çalıştı Ali Gürbüz. Tek paçadan yakalamak isterken dış kasık yapma oyununa girmek istedi. Ama burada çangal yaparak indirdi. Arkasından kündeye getirmek istedi. Ali Gürbüz buradan yakalamak isterken tek dalarak ayağından taktı ama gerçekleşmedi.
Ka- kaçırdı, kaçırdı.
Maç bir Ali Gürbüz'e, bir İsmail Balaban'a gitti geldi.
Çok hırslı İsmail Balaban. Bir kez daha, üçüncü kez yakalamış oldu. Fırsatı kaçırdı. İşte burada kündeye oturdu Ali Gürbüz. İsmail Balaban tekten kaldırdı ama kaçırdı Ali Gürbüz'ü. Helal olsun Ali Gürbüz. Buradan da yakalanmamak kolay değil. Bu kadar süratli, kondisyonlu bir İsmail Balaban karşısında tutunabilmek o kadar da kolay değil. Yine paçaya uzandı. Bastırabilir. Beline girdi İsmail Balaban, yine kaçırdı. Sert bir boyundurukla karşılık verdi. Bir kez daha paçaya uzandı. Oradan Ali Gürbüz dış kasla yakalamak istiyor. Koltuk altı geçmek istedi. Paçayı aldı. Kurtardı Ali Gürbüz. Vay anam vay.
Değerli izleyiciler, Türk televizyon tarihinde yaşamış olduğunuz en büyük spor heyecanlarından bir tanesine tanıklık ediyorsunuz şu anda. Hele hele bu bir final değil, yarı final sevgili izleyiciler. Yarı finalde böyle olursa finalde ne olur hesap edin. Kazanan Orhan Okulu'yla tarihi mücadelede karşı karşıya gelecekler.
Bundan önce izlemiş olduğunuz güreşlerin hepsini unutun.
Boyundurukla yakaladı burada. Boyunduruğun ardından İsmail Balaban gitti. Bacaktan yakaladı. Buna karşılık vermek istedi. Ali Gürbüz bacağını tekrar tekrar yakalattı. Sonrasında tekrar ayağa kalktılar.
Şu anda biz de tam bir buçuk saattir ayaktayız Recep şu anda. Haberin var mı? Bir beşinci onuncu dakikada bir ayağa kalktık heyecandan. Hala oturamadık.
Evet, kasnağı aldı. Paçayı da aldı. İsmail Balaban sürüyor, kaçırdı. Ka- dış kasnakta mı Ali Gürbüz? Bırakmıyor şu anda. Bakalım, kaçırdı. O da kaçırdı. bin dokuz yüz seksen bir yılı Elmalı Güreşleri finali tam yüz elli dakika sürdü. Karamürsel Aydın Demir ve şimdi görmüş olduğunuz Ali Gürbüz'ün dedesi Mehmet Öztürk tam yüz elli dakika final güreşi yaptılar burada.
Hasan amca da içeride, Mehmet Öztürk de içeride, dedesi Ali Gürbüz'ün ve Hasan amca da içeride. Mehmet Öztürk, Ali Gürbüz'ün dedesi sevgili izleyiciler. O da orada. Hasan amca da gidiyor oraya. Hasan Balaban.
Ben anlamadım. Ayrılsınlar artık, güreşmesinler. Çok mu yoruldular? Çünkü sağlıklarından tereddüt ediyorlar sanırım. Kuşku duyuyorlar. Orada bir mini toplantı yaptılar.
Bülent Yağcı, son durum nedir? Senden alabilir miyiz?
Evet. Bilgehan Demir, Ali Gürbüz'ün dedesi ve İsmail'in babası burada Merkez Hakem Komitesi Başkan Vekili Tevfik Korkmaz'dan şunu rica ettiler. Bunları ayırın diyorlar.
Ya bunlara güreşecek durumu kalmadı ikisinde yani.
Bak Ali Gürbüz'ün dedesi Mehmet Usta şimdi.
Bu adamlar bir buçuk saattir güreşiyorlar.
Evet.
Yazık günah yani. Bunlar zaten güreşecek durumu kalmadı şeyler. Orhan'dan. Bunlar ya diskalifiye etsinler veya beraber yazsınlar.
Üç saat güreş olmaz.
Evet.
Üç saat güreş olmaz yani.
Güreşiyorlar yani. Yazık günah yani.
Olmaz bu kadar yani.
Evet. Evet, bir dakika, bir dakika Bilgehan. Evet Tevfik Hocam.
on dakika müddet verildi. Zaten ikisi de aynı durumda. Pasif olan yok. İkisi birden diskalifiye olacak üç ihtarla.
Tamam. Evet.
Anons edilecek zaten. Şu anda anons edilecek.
Evet. Ee, Bilgehan, sözü tekrar sana bırakmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Ali Gürbüz'ün dedesi ve İsmail'in babası bu kadar süre güreş olmaz, yazık bu çocuklara dediler ve Merkez Hakem Komitesi'ne ilettiler. Onlar da on dakika süre verdi. on dakika içinde puan alan olmazsa ikisi bir diskalifiye olacak.
Şu anda tekrar paçadan yakaladı.
Evet, paçayı aldı, kaçırdı Ali Gürbüz. İsmail Balaban paçayı aldı, beline girdi.
Ve bitti! Bitti, bitti!
Bastırdı.
İsmail Balaban yatırdı ve üzerinde puanını aldı, kazandı. Allah derman versin sözünü Rabbim kabul etti.
Ve harika bir fotoğraf da verdiler. Sarıldılar, helalleştiler ve İsmail Balaban dinlenmek üzere soyunma odasına doğru koşuyor.
Röportaj yapmayalım arkadaşlar. Röportaj yapmayalım. Lütfen yapmayalım. Dinlensin. Dinlensin. Şu anda
Başardılar. Başardı pehlivanları. Çok acele vermeyin.
bakın o temponun üzerine koşarak koşarak şu anda gitti. Allah'ım çok çok önemli bir gündeyiz atasporumuz için.
İşte son anları ekranlarda Bilgehan.
Derman, Allah derman verdi ve bu karşılaşmayı tamamlamayı başardılar.
Bırakmadı, yan kasıktan bir anda dağıttı ve Ali Gürbüz
Ali Gürbüz
her şeyini ortaya koydu. Helal olsun Ali Gürbüz sana.
şu anda Türkiye'de milyonlarca hayran kazandılar. Gerek Ali Gürbüz, gerek İsmail Balaban hem centilmence yaptıkları bu karşılaşmadan dolayı hem de yiğitliklerini zirveye çıkardıkları için.